Ya uzaylılar dünyayı sadece 72 saatte ele geçirirse? Son dakika. Tanımlanamayan cisimler atmosfere girdi. 1. saat. Kaos başladı. 6. saat. Elektrik sistemleri çöktü. 24. saat. Şehirler terk edildi. 48. saat. Kontrol onlarda. Sen, 72 saat dayanabilir misin? Uzaylı İstilası. 72 Saat Hayatta Kalma Serisi 26. Bölüm. Uzaylı istilasından kurtulmak için hazırlık her şeydir. 1. Güvenli bir sığınak bulun. 1. Yiyecek ve su depolayın. 1. İletişim cihazlarınızı hazır tutun. Paniklemeyin, sakin kalın. 1. Mümkün olduğunda yardım sinyalleri gönderin. Unutmayın, hayatta kalmanın anahtarı hazırlıklı olmaktır.